Gelecek 8 yani komple yenilemiş oluyoruz arkadaşlar.
Çift taban yok.
İtfaiye Yangın ve Acil Müdahale Şube Müdürü Aydın Mutlu. Bizim kurtarmada kullandığımız hem ısı ölçer hem görüntü alabileceğimiz kuyu içerisinde veya işte boru içerisinde kedi veya hayvan kaldığını böyle aletlerimiz de var alınan. Bu aletleri biz kurtarmalarda genellikle kullanıyoruz.
İsmim itfaiye çavuşlarından Ulaş Eşbah. Bir yol altında bir boru içinde bir kedinin mahsur kaldığı, sıkıştığı ve çıkamadığı ihbarı geldi. Kurtarma aracımızla olay yerine intikal ettik. Betonu yukarıdan kırmak suretiyle tam kedinin üzerinden kırdık, kediye ulaştık. Çok şükür sağlığı yerindeydi. Hiçbir yaralanması yoktu. Tamam. Bir aşağı yukarı yaptık şu şeyde. Tamam, göründü.
Dur.
Çöken yerini
Bu tarafta değil mi? Kedi bu tarafta.
Burada mı?
Kedi burada, burada, burada.
Orayı kaldırabilirseniz yeter zaten ya. Hah. O şekil. Kendisi bile çıkar ben diyorum.
Sıkıntı.
İyi doğru yerden delmişiz. Şans.
Evet. Değil. Ha. Tamam tamam bir dur tamam.
Şimdi engel olan yerini alalım.
Şuradan şunu genişletelim şunu.
Tamam, çık.
Hadi, hadi minnoş. Aferin, aferin sana.
Hadi.
Dur.
Aman tamam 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 tamam. Tamam.
Gel.
O demirlerde Minnoş.
Aferin. Aferin.
3 günse eğer gerçekten.
Şu şeyde kekuba var. O hep açık.
Zayıflamış be.
Al kızım sen al bakayım al.